Arkadaşlar merhaba, bugün mantı yiyoruz. Uhu! Mantı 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 mantı. Mantı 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 mantı. Mantı diye bir video çekiyorum arkadaşlar. Eskiden annemin acılı mantısını yedim diye bir video çekmiştim. Galiba o biraz şey oldu galiba. Yani o biraz eğlenceli oldu. Ama yanında da çok acıdı. Bu bakalım çok acı mı? Bu videoda.
Muhteşem lezzet.
Acı değilmiş.
Bak bu mantı çok güzel anne.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar mantı. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Çinliler ramen yerken böyle lüp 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 ağzına böyle atabiliyorlar. Hatta ağzını kirletmeden. Neyse, yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın, cevaplayacağız. Üstelik Onur da tabi. Arkadaşlar Antalya arkadaşlar hani eskiden Efe şey oynuyor. Efe Brawl Stars oynuyor diye bir video çekmiştim hani. Neydi? Brawl Stars Part 1 diye bir video çekmiştim. O oradaki Efe olan oradaki benim yeşil kıyafetli arkadaşım değil arkadaşlar. O benim yeğenim. Ve 2 gün sonra gideceğim. Ve videoda çekeceğim. Onu izlemeyi de unutmayın.
Vallahi bilmiyorum ha. Arkadaşlar bu arada bugün deprem olmuş. Ben de böyle yaptım. Böyle yaptım ben de. Ne deprem olacak? Ne deprem olacak yani, ne bileyim ben. Normalde deprem olursa, ciddi ciddi bir deprem olursa halam bizi uyandırırdı zaten. Arkadaşlar Zeki Berkay'ın kanalına ve benim kanalıma kalp atıp like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Subscribe, kalp, yorumlar ve like. Okey? Da okey. Çünkü öyle olması gerekiyor. Bugün arkadaşlar 40'a kadar ulaştık. 50'ye kadar ulaşmayı deneyeceğim. Bakın arkadaşlar, Zeki Berkay 20 abonede, onu da biraz yükseltin ya. Ayıp ya. <laughs> Onu da biraz yükseltin. Bana da yükseltin. Çok güzel olacak. Herhalde 66 mı video yaptım ne? Hatırlamıyorum. 68 mi ne? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama bakacağım. Acaba öyle Acaba arkadaşlar öyle bir video mu yapsam? Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Efe ve Özay'larla video çekmek isterseniz yorum yazın. Yorum yazmadan da çekebilirim arkadaşlar. İsterseniz hava alanındayız diye bir video da çekebilirim. Sıkıntı yok. Ben öyleyim. Arkadaşlar bu arada benim tabletim kırıldı. Yani çok fazla oyun videosu çekemiyorum. Yani biz bu oyun videolarına biraz ara vermeliyiz. Yoksa yani kötü olacak. Tabletim kırıldığı için havaalanındaki videoyu yükleyemedim. Çünkü şarjım bitti. <laughs> Daha fazla mantı videoları istiyorsanız subscribe, kalp, kalp ve yorumlar ve like. Okay? Okay. This is subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Lütfen. 50 abone olmam lazım. Çünkü Zeki Berkay kanalındaki Zeki Berkay'ın kız arkadaşını geçmem lazım. Okey? De okey.